Evet, esasında bugün ikinci günü geride bıraktık. Ee, tabii dün itibariyle ilk orta ve lise öğrencileri, aynı zamanda üniversite öğrencileri buraya peyderpey gelmiş ve burada yerli ve milli olan gemilerimizi gezme imkanı bulmuştu. Ama bugün itibariyle tamamen halka açıldı ve oldukça da ilgi fazlaydı. Tabii şu an itibariyle baktığımızda e, kapanışa doğru gidiyor. Çünkü günün sonuna yaklaştık ama e, bizi izleyenler üzülmesinler çünkü iki gün boyunca izlenebilecek, gelebilecek olanlar mutlaka olacaktır. E, düşünenler ise mutlaka düşünmeden gelsinler buraya. Çünkü gerçekten ekran başında izlemekle veya sosyal medyadan bakmakla anlaşılmıyor bazı şeyler. Buraya gelip mutlaka görmelerinde büyük fayda var. Tabii şimdi akşam gün batımı olduğu için sağ tarafındaki manzarayı gösteremiyorum ama e, bulunduğum ortam itibariyle şunu söyleyebilirim. Bana göre sol tarafta şu an T C G Anadolu ve Kızıl Elma var. E, hemen sağ tarafta ise e, T C G Hızır Reis var. E, Barbaros Hayrettin Paşa'nın ismini taşıyan Hızır Reis. E, e, T C G Alanya var, Kalkan var. Yani aslında e, deniz gücümüz adına ne var ise bugün burada sergileniyor diyebiliriz. Bu son derece önemli bir alanda sergileniyor. E, çünkü gemiler burada inşa ediliyor. E, tabii aynı zamanda bugün şu an itibariyle sergilenen e, gemilerin dışında yeni projeler de var. Hakeza e, dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, bunu açıklamış oldu ve Türkiye'nin en büyük gemisi özellik taşıyan T C G Anadolu'dan da daha büyük bir geminin müjdesini verdi. E, tabii bunlar e, gerçekten e, halkımız adına e, ordumuzun ne kadar güçlü olduğunu, donanmamızın da ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha gözler önüne sermesi açısından son derece güzel bir platform. Ve bugün bu güzel atmosfer çerçevesinde insanlar yediden yetmiş yediye buraya geldiler ve bütün bu gemilerin içerisine girdiler. Bizler de tabii e, esasen bugün biraz da detaylı gezme imkanı bulduk. Dün biraz yoğunluk vardı. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'na gelmesi beklendiği için ki akşam saatlerinde gelmişti. Ee, fazla gemileri gezememiştik ama bugün sabah saatlerinde ilk dur- durağımız e, göz bebeğimiz olan T C G Anadolu gemisi oldu ve e, Anadolu gemisinin güvertesine çıktık. Orada hem Kızıl Elma'yı hem T B üçü hem de e, katlanabilir e, diğer e, drone, e, drone çeşitlerini gördük. Aynı zamanda helikopterlerimiz vardı. Son derece güzel görüntülerle karşı karşıya kaldık ve bunu ekranlardan yansıtmaya çalıştık. Tabii sadece o gemiye değil, aynı zamanda hatırlayacak olursanız T C G sancaklar vardı. O sancaklar da önemli görevlerde bulunmuştu. Peki hangi görevler bunlar? Hatırlayacak olursanız Libya'da bir karışıklık söz konusuydu e, iç savaşta. E, yapılan müdahale sonrası orada birçok Türk vatandaşı mahsur kalmıştı. E, ekranlarda haberleri izleyenler çok iyi hatırlayacaklardır. İşte T C G Sancaktar gemimiz o Libya'daki Türk vatandaşlarını e, tahliye etmişti ve orada bir otel gibi bir e, konseptle buraya kadar, yani Mersin limanına kadar aslında getirmişti. Aynı zamanda hastane olarak da görev e, görev e, hastane olarak da o bölge kullanılmıştı. Aynı zamanda geçtiğimiz e, deprem zamanında biliyorsunuz on bir ilimizi etkilemişti. Bu depremde de Hatay'da görev almıştı Sancaktar gemisi. Tabii bütün bunlar aslında önemli görevler. Ve şu anda arkamda bulunan e, alanı size göstermek istiyorum. Çünkü e, oldukça kalabalık. Bakın aslında normalde e, şu sıralarda e, kapandı aslında ama halen vatandaşların gelişi devam ediyor ve ters ışıkta kaldığımız için fazla da alanı göremiyoruz ama görebildiğimiz kadar şu anda bakın tam önümüzde e, Mustafa Kemal Atatürk'ün Savarona gemisi var. Hemen yanında e, az önce bahsettiğim gemilerden birisi var. Hızır Reis var. Barbaros Hayrettin Paşa'nın e, ismini taşıyan Hızır Reis. Diğer tarafta T C G Alanya var. Ve yine gördüğünüz gibi vatandaşlar çoluklarıyla çocuklarıyla beraber geldiler. Burada e, gemileri yerinde görme imkanına sahip oldular. Tabii biz bu yayın vesilesiyle bir kez daha hatırlatmada bulunalım. İki gün daha var. Yani ayın otuz birine kadar burası halka açık. İmkanı olanlar buraya gelsinler ve burada yerinde görmenin mutluluğunu yaşasınlar. Ve son olarak tabii ki e, denizaltılarımız var. Bugün onlardan birisine girdik. Onlarla ilgili de görüntülerimiz olacak. E, izlemenizi tavsiye ediyoruz. E, çünkü bunlar yerli ve milli ürünlerimiz, hepimizi gururlandıran, dosta e, güven, düşmana korku salan gemilerimiz e, ve daha da yenileri gelecek diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.